Efsane Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, yanımda Atay'la birlikte Saints Row 4 oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yaptığımı size anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Tabi hileli oynuyoruz.
Ben bilgisayarıma format attırdım. Tabii bizim gerizekalı bilgisayarcı her zamanki gibi çakma Windows yüklemiş. Bu da benim pek hoşuma gitmedi. Sonra da süresi bitmiş sanırım. Etkinleştir etkinleştir yazıyor. Tabi bunun çok sorunu var. Nelerdir? Neydi sorun? <clears throat> Duvar kağıdı açmıyordu. Bazı oyunları açmıyordu. Ondan sonra işte nasıl yaptığımı bilmiyorum ama yani bir şekilde yaptım, söylemek istemiyorum. Onu orijinale çevirdim ve artık her şeyim güzel. Ömer! Açtı mı görevi?
Evet.
I didn't know much about Asha Odekar before she helped us save the entire damn country, but in the years since, I've come to know.
Bu ne lan?
Oy ver.
Bu ne arkadaşım ya?
Ay, ben bu bölümü yaptım.
Yaptıysan niye oynuyoruz?
I just think you really built.
Aa, bu bölüm.
Sanırım kaydetmemişiz sanırım.
And I think you're drastically underestimating how dangerous the mind of a super spy can be.
Lan bu kim?
Super spy? Jesus, man.
Kanka bu kim ya?
Eski Saints Row 3, Saints Row 3'te o kötü adamdı da. Şimdi bizim takımımızda. Var ya, bir bölümde onu öldürüyoruz.
Bu o oyundaki.
Evet, Zinyak'ta. Ha yok, ben bu bölümü yapmadım.
Hold up. An evil twin?
I thought it was better than saying I've been sent to kill
Bir dakika ya.
Gidelim bebeğim.
evil you.
Bana ne olmuş?
All right, so what tipped the scales?
Tipine bak.
Kimin?
Best intelligence shows codename Mr. X preparing full assault against their own nation.
Senin de tipin garip.
I've been tasked with making sure they don't succeed.
Çık lan önümden.
Ooh, sounds serious.
Açın lan kapıyı.
Dur dur dur, karışma. Bizim karı halledecek.
Careful, there's a guard ahead.
Okay.
Yalnız eli değmiyor ha.
No problem.
Farkındayım.
Let's do this without drawing attention, yeah?
Lan mikrofon düştü.
Bıçağımız var mıdır acaba?
Shoot those lights.
Dur.
Why would I waste two bullets on those lights when I could just use...
Oo.
Another light ahead. Take it out.
Light derken.
Şey verdi.
Bu ne lan?
Yakalandık. Yakalandık.
Boss! Boss!
Ne oluyor lan? Karı çıldırdı.
Ya yakalanmamalıyız. Gizli görev.
Pozisyonunu al diyor.
Damn, I feel good.
Çabuk aç.
Careful, there's a guard ahead.
Lan nasıl çömeliyorduk, siper alıyorduk lan?
Okay. No problem.
Let's do this without drawing attention, yeah?
Damn, I feel good.
Shoot those lights.
İçeri girme dur.
Why would I waste two bullets on those lights when I could just use one on the guard?
Dur. Başka bir yerden gideceğiz.
Stealth missions require a specific order of operation.
Herhalde.
This is how it's done.
Kadını takip edelim bence.
That makes no sense.
Bence de.
MI6 makes its own sense.
Did it get darker? Maybe I should get an eye exam.
Let's sneak past this guard.
I wonder if our coverage is any good.
Careful, stay out of the light.
Bu ne yapıyor lan?
Shit, we're not vampires in this world, are we?
Another light ahead.
Şşş, beni takip et.
Take it out.
Does this place not have light switches?
Işıkları söndürüyorum. Koşma. Bu görev biraz zor olacak.
Okay, now things are a little different. Let's first shoot out the light.
Oynadın mı?
Asha.
Quickly!
Öldür. Öldür çabuk. Öldür.
Nice day to be me.
Right, let's go.
No, I don't know how late I'll be. I said I don't know. I was told to walk this
In order to get past that
Karışma karışma.
pattern
guy.
Bende.
over and over until something...
You have to shoot the light and then him, I got
Hadi be.
Lan ne oldu?
Ben de bilmiyorum.
Boss! Boss! Boss!
Video açık değil mi?
Açık.
Ya buradan mı?
Damn, I feel good.
Allah'ım kahretsin ya.
Careful, there's a guard ahead.
Ya.
Damn, I feel good.
Okay, no problem.
Tipimiz farklı, farkında mısın?
Let's do this without drawing attention, yeah?
Got something to say.
He, farklı.
Shoot those lights.
Why would I waste two bullets on those lights when I can just use one on the guard?
Dur.
Did it get darker?
Another light ahead. Take it out.
Maybe I should get an eye exam.
Ya Ömer işi bozdun kral ya. Of.
Arkasını dönükken mi geçeceğiz?
Hayır geçme, ışıkları söndüreceğim ben, sen öyle geç, tamam mı? Ben sana geç dediğimde geç.
Ha tamam.
Ben sana geç dediğimde geçeceksin.
Ben de o neden sen bir yere vuruyordun? Işıklara mı vuruyordun?
Evet dur, sakın şey yapma.
Careful, there's a guard ahead.
Hareket etme, hareket et dediğimde
Okay, no problem.
Ha.
geçeceğiz.
Let's do this without drawing attention, yeah?
Tamam.
Shoot those lights.
Did it get darker?
Why would I waste two bullets on those lights when I could just...
Let's sneak past this guard.
Maybe I should get an eye exam. I wonder if our coverage is any good.
Careful, stay out of the light.
Sessiz ol.
Shit, we're not vampires in this world, are we?
Another light ahead. Take it out.
Does this place not have light switches?
Okay, now things are a little different. Quickly!
That guy skip combat training?
Right, let's go.
Vurma vurma.
No, I don't know how late I'll be. I said I don't know. I was told to walk in this pattern
In order to get past
Hayır hayır karışma.
over and over until something
You have to shoot the light and then
Tamam.
interesting happened.
him, I got it.
we can only get to the light through this air duct.
Well, I don't see you getting a job.
Tamam.
Boss! Boss! Boss!
Ya biz orada ne yapacaktık ki?
Sen herhalde silahla vurmayacaktın.
Ya sanmıyorum çünkü ışık da yoktu ki benim gördüğüm kadarıyla.
Var ya aga, çok komik bir şey söyleyeceğim.
Diliyorum.
Careful, there's a guard ahead.
Bak çok komik bir şey diyeceğim.
What guy?
Orada ben ışık
Bir dakika Ömer. Ben bakayım ya. Şey bakacağım. Hulk'ta acaba güzel açıyor mu onu merak ettim de.